Bu akşamki videomuzda Oğuz Eren'in akşam futbolu. Futbol saati Oğuz Bey. Hazır mısın? Geliyor sağ ayakla. Vurdu ve gol oldu. Vurdu ve gol oldu. Muhteşem vuruşlar. Harika sanatlar. Adamsın. Şimdi ne yapıyorduk? Ayağımızın üstüne basıyorduk. Ha, ayağını bas önce. Ha, az bir az dokunuyorduk. Şimdi ikinciyi vuruyorduk. Adamsın be Oğuz. Aha yüzümüze geldi. Adam. Bir, iki, üç. Vur. Dur bir dakika, yavaşlatıyorsun. Yavaşlatıyorsun bak. Ne yapıyoruz önce? Yavaşlatıyoruz değil mi? Heh. Dur dur. Vur. Oh. Bak hızlı vurma babacığım. Bak alt kat, alt kat komşu bize kızar. Komşu bize kızar. Lütfen yavaş vuruyoruz. Yavaş. Yavaş. Evet. Şey yapabilirsin bak, şu şekilde yapabilirsin. Çalım yapabilirsin. Bir sağ bir sol yapabilirsin bak. Vurdu ve gol oldu. Vurdu ve gol. Yerine, yerimize geçiyoruz. Oğuz Bey yerimize geçiyoruz. Geliyor. Yavaşlat. Ha, aferin. Ha. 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 Of, o ne vuruştu be. İnanamıyorum sana Oğuz Eren. İnanamıyorum sana Oğuz Eren. Oğlum. Bak, önce şöyle yap bak. Ayağını aldın. Şöyle hafif. Şöyle hafif dokunuyorsun, sonra vuruyorsun. Heh. Hadi. Bir. Durdurduk. Vurduk ve gol oldu. Vurdu ve gol oldu. Vay, geri geriden vuruyorsun sen topa.
Bugün de onu mu öğrendik? Oo, dönerek vurduk. Ayağını duvara vurarsın. Dikkatli ol bak orada lütfen. Havalar ısınsın. Biz dışarıda oynayacağız seninle, değil mi? <laughs> Ay, düştü. Düştü.
Düşmedi ki.
<laughs> Yine düştük. <laughs> Geliyor geliyor geliyor. Vurdu. <laughs> Of, ayağım ayağım. Sakatlandık. Yine düştün. Evet, bu yorulmamızın belirtisi ama enerjimiz bitmiyor şimdiki neslin. Bekliyoruz Oğuz Bey yerinize geçmenizi. Hadi paşam. Aferin benim oğluma. Bir, iki, sağ, sağ. Sağ ayakla vuruyoruz. Sağ ayakla. Oo! Oğuz Eren. Babaya pas at. Pas at. Şut değil bak, pas. Pas at. Pası yumuşak atıyorduk değil mi? Babaya pas. Sağ ayakla. Hah, aferin. Ben sana pas atıyorum. Durdur ayağınla. Ayağınla durdur bak. Bak ben durdurdum. Sonra tekrar sana pas verdim. Durdur. Aferin. Tekrar pas. Aferin. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar pas. Durdur. Öyle de olabilir. Aferin. Düşmeden. Bak şut değil. Pas oynuyoruz şimdi. Sen hemen sıkılıyorsun ya. Bak durdurduk. Şimdi yavaşça ben sana attım. Ne oldu? Vay. Popoyla mı durdurdun? Top oynamaya geçtik şimdi. Güreş ediyoruz topla galiba. Vurdu ve gol oldu. Tamam. Tamam, ben kabul ediyorum yenilgiyi. Hazır mısın?
Gol.
Neden çıkacaktı?
Yerden mi atacağım?
Hayır bak merak eder.
Nasıl? Böyle mi?
Hayır merak eder.
Ha, aradan, beşlikten. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Hazır mısın?
Hadi.
Ben oradan atamam ki. Oo, gol oldu.
Hayır olmadı ki.
Niye? Sayılmadı mı? Kolunu küçülttün ama. Geçmez oradan bu top. Ama oradan nasıl geçireceğim ben topu? Bak. Ters yöne gidiyor. Tuttum, yumuşattım. Atıyorum, hazır mısın? Bir, iki, üç.
Hadi.
Kaldı orada. Baba kaybetti. Hay, kandırdım, kandırdım, kandırdım. Gidiyorum, gidiyoruz. <laughs> Ve top orada kaldı. Kim vuracak topa? Kim vuracak? Vuramadık. Ah. Kendi kalesine gol attı. İnanamıyorum. Kendi kalesine gol atıyordu. Ah, kaleden döndü. Kaleden döndü. Kaleden döndü.
Nerede çocuğum?
Gol atmaya gidiyordum ama başaramadım. Geliyor geliyor, yakala. Ve bende sıra. Hazır mısın? Yakalayabilecek misin?
Yakında.
Bir, iki, üç. Adamsın. Yakala dedim ben sana, vur demedim. Heh. Şimdi vur. Kendi kalesine gol atan Eren. Ah ayağım. Oğlum bir maçta da beni sakatlama ya. Ah. Tamam tamam, sakin, tamam, sakin, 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 sakin.
Gol mü attın? İnanamıyorum sana. Hazır mısın? Bir, iki, üç. Vay! Tebrik ederim seni. Refleks kuvvetli. Bir, iki, üç. Bas! Yakalayamadım. Yakalayamıyoruz.
Bakalım.
Yakalayamıyoruz. Eren kaçıyor. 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 Ve gol!
Hadi doydu.
Olmadı mı? Geri mi döndü?
Ama
İnanmıyorum sana. Yakaladım.
Aa!
İyi misin?
İyi. Ama çok
Gene ah diyorsun, gene ayağıma geliyorsun. Bak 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 bak. Bak eliyle atıyor bak. Tamam gol attın, tamam tamam kabul ediyorum. Yenilgiyi kabul ediyorum Oğuz Eren. Havadan atabilir miyim?
ateşi. Ama da senin bugün. Ama da senin.